Geçmişlerin canına değsin. Al.
Yok var.
Al. Al. <laughs> Al. Al.
Bir not ver Selim abi, yapabilmiş mi? Bıçak var.
Şuraya bir gölereyim de durun.
Bugün ALADAĞLAR Milli Parkı Eğri bölgesindeyiz. Burası ALADAĞLAR Milli Parkı'nın çok güzide yerlerinden birisi. Dağ keçilerinin, uğur kekliklerinin olduğu bir bölge. Aynı zamanda Niğde, Yedigöller ve bizim Aladağlar'ın tam üçgeni arasında Demirkazık Yedigöller bölgesine sınır. Kamp ateşimizi yaktık, çadırlarımızı kurduk. Hava oldukça çok soğuk. Hedefimiz sabah gün doğumuyla birlikte uğur kekliği, dağ keçisi çekmek, denk getirebilirsek vaşak çekmek.
Yani şu anda benden mutlusu yok yani, onu söyleyeyim.
Bu muhteşem atmosferi tadarken aynı zamanda hemen yanımızda Eğri Gölü yer alıyor. Tabii ki şu anda karanlık olduğu için bunu gösteremiyoruz ama gün doğumuyla birlikte Eğri Gölü'nü de göreceğiz. Hemen yakınımızda Sarı Mahmutlu var. Biraz ileride aşağıdan dönüp yukarıya çıktığımız zaman Karagöl var. Oradan zaten daha da ilerisinde Teke Kalesi var. Yedigöller, biraz daha tırmanırsan Yedigöller var. Çok güzel bir coğrafya burası.
Çocukluğumuzdan bu yana babamızın yanından devamlı yapıyoruz bu işi. Küçüklükten bu yana babamızın yanına gidiyorduk. Şimdi de artık kendimiz yayıyoruz, kendimiz otlatıyoruz. Burada ot yuh olur genel olarak aşağı yaylalarımıza bakar. Bu ot aşağıdakinden çok daha yarayışlı. Yani burada hayvan 15 gün kalsın ayda 2 ay daha faydalı oluyor. Çünkü bunu kışın faydasını görüyoruz hayvanlarda. Daha sağlıklı oluyor. Ciğerlerinde problemler olmuyor. Yani insanda dahi bunun faydası oluyor. Yani bunu kendimizde görüyoruz.
Kangal ırkının en fazla önemli olan kafa yapısı. Ağzını batırma diyoruz biz buna. Ondan sonra acaba kuyruk kökenin kalın olması önemli, toplu. Bizim yaylalarımız genel olarak kırsal yayla. Kırsal yayla olduğundan hayvanın toplu olması daha önemli oluyor bizim açımızdan. Kalınlık çok önemli. El kalınlığından kafa kalınlığına doğru önemli. Yani iki kaburga fazla olması, kafa yapılan iri olması, kendilerinin bedenlerinin iri olması.
Yani.
İşte bunları biz kendimize damızlık ayırdık. Kendi malımıza katacağız.
He.
Saat 8 gibi zaten gündüz koyunumuz gelip yatıyor. Akşam saat 5.30-6'ya kadar. 6'da kalktığı zaman 9, 9, 9.30, 10'a kadar yayılıyor. Ondan sonra tekrar 3-3.30'a kadar yatar şafağına. Onda tekrar kalkıyor. Gece yaylımı daha yarayışlı. Gündüz havalar sıcak olduğundan dolayı gündüz koyunlarımız pek yayılmıyor. Gece gidiyoruz, gündüz yatıyor. Bu yaylada daha az gece yayıyoruz. Soğukluk olduğundan. Gündüz de yayılıyor yarı yarıya. Su yeterli oluyor. Zaten aşağıdaki yaylalara kadar burada su içmiyor hayvanlar. Soğukluk olduğundan. Az içiyor. Suyumuz da gayet yeterli oluyor. Temmuz'un başında da çıkıyoruz bu yaylaya. Ağustos'un 1 ile 15 arası tekrar aşağı yaylalara dönüş yapıyoruz. Bir ayna kalmış oluyoruz bu yaylada. 1-1,5 ay.
Sınıfa gidiyorum şu anda. <clears throat> Yazda babama, abime yardım ediyorum. <clears throat> Kendi mesleğimizi düşünüyorum. Çiftçilik yapmayı. Yani kendi hayvanlarımızla uğraşmayı.
Burası Aladağlar Milli Parkı, Eğri Çayırı. Buradan geniş bir alandan kayalardan sızarak geliyor bu su. Tam kaynağını bilmiyoruz ama zaten buranın arka taraf Sarı Mahmutlu Yıldız Göl tarafına düşüyor. Yedi Göller hizasına doğru. Çok sert bir suyu var. Yani çok soğuk bir suyu var. Havası da zaten çok soğuk. Gördüğümüz zirvelerden, doruklardan, kar erimelerinden gelen su işte bu. Buz gibi. Zaten havası da buz gibi.
Gidiyor yani abi.